Ondan sonra farelerde siyah renk beyaz renge baskın. Heterozigot siyah yani büyük S küçük S. Heterozigot kısa kuyruklu da küçük K demiş, kendileştirilmesi yine. Bu zaten dihibrit çaprazlama değil mi? Bunları biliyoruz.
Hı hı.
Ne yapmamız gerekiyordu? Öncelikli olarak büyük S, büyük K, büyük S, küçük K, küçük S, büyük K, küçük S, küçük K.
Büyük K, küçük K, küçük S, büyük K,
Aynı olasılıklar karşı cinste de var.
büyük S, küçük K, küçük S, büyük K,
Evet. Dolayısıyla buradan gelecek genotip çeşitliliği kaçtı?
küçük
Kaçtı?
9,
9. Fenotip çeşidi kaçtı?
4,
4. Fenotip oranı kaçtı?
9, 3, 3, 1.
Ezberledik değil mi? 9, 3, 3, 1'di değil mi? Evet, yani dihibrit çaprazlamada bunları her zaman için bilmemiz gerekiyordu arkadaşlar.
Hı hı.
Fenotip çeşidi 9, fenotip çeşidi 4, fenotip oranı ise 9, 3, 3, 1'dir diyoruz. Bunları ezbere söyleme.
Hocam P'ye ne yazacağız?
Ne?
Orada P vardı ya. Oraya ne yazacaktık? Sağda.
Ha işte şu çaprazlama. Bu P ne demek? Parent yani anne ve baba, ebeveyn demek. Ebeveynleri yazacağız. Ebeveynleri ne? Şu işte. Bu çaprazlama yapıyoruz ya.
Tamam hocam.
Bunları yazacağız. Ebeveynleri yazıyoruz. Evet, yukarıda verilen çaprazlama sonucu oluşan dölde Opet fenotipli bireyin oluşma olasılığı. Artık ne yapıyorsun? Bunları zaten şakır şakır söylüyorsun. Buradan büyük O, küçük O, küçük O, küçük O'dan P'leri büyük P, küçük P'den çaprazlıyorsun hepsini. E'lerde ise büyük E, küçük E çarpı küçük E, küçük E. D'lerde ise heterozigot 1D.
9 bölü 64 mü hocam?
Şimdi küçük O'nun gelme ihtimali kaç?
1 bölü 2.
1 bölü 2. Büyük P'nin gelme ihtimali kaç?
Pardon, 3 bölü 4. Hı.
3 bölü 4. Küçük E'nin gelme ihtimali 1 bölü 2.
3 bölü 4. 1 bölü 2.
Büyük D
3 bölü 4.
3 bölü 4. Ne yaptı?
9 bölü 64.
Aynen. Evet, kan gruplarında ise şimdi kan gruplarında da sevgili arkadaşlar neler vardı? A, B, 0. 3 tane olduğu için bu da çok allelliğe örnektir diyoruz. A, B, 0 genleri var. Dolayısıyla bu da çok allelliğe örnek oluyor. A ve B eş baskın 0 çekinik. Yani şöyle gösterebiliriz onu sevgili arkadaşlar. Böyle bir gösterim tarzı var. Şimdi kan grupları önemli bir konu. Kan grupları arkadaşlar. Kan nakillerinde vericinin antijenine alıcının antikoruna bakılıyor. Vericinin antijenine alıcının antikoruna bakılıyor. Ve antijenle antikor bir araya getirilmemesi gerekiyor. Çünkü antikor yabancı proteinleri yapıştırarak al yuvarları kümeleştiriyor, yani pıhtılaştırıyor. Pıhtılaştırma yapıyor arkadaşlar. A kan grubundan olan bir insanda ne vardır? A antijeni vardır diyoruz. A kan grubundan olan bir insanda A antijeni vardır. Ve kanında, kan plazmasında B antikoru vardır. Bakın kimde ne var? Bunlar önemli. B kan gruplu birisinde ise al yuvarlarında B antijeni vardır. Plazmasında ise A antikoru vardır. İşte A kan grubundan olan biri B kan grubundan olan birisine kan verirse A antijeni ile A antikoru bir araya gelmiş oluyor bak. Ve burada çökelme meydana geliyor. Yani az önce dediğim gibi antijenle antikor birleşiyor ve çökelme oluyor. Bu olaya biz aglütinasyon veya çökelme diyoruz. Ve bu da damarları pıhtılaştırarak ölüme sebep oluyor. Yani yabancı birisine, yabancı kan gruplu birisinden yabancı kan alırsan veya verirsen ölebilirsin bile. İdeal olan herkesin kendi kan grubundan alıp vermesidir. Ama normalde yabancı bir protein bulundurmayan sıfır kan grubu da diğer gruplara kan verebiliyordu. Yani şöyle bir tablo yapıyorduk hatırlarsanız. 0 A'ya verebilir mi? Evet. 0 B'ye verebilir mi? Evet. 0 AB'ye verebilir mi? Evet. A AB'ye verebilir mi? Evet. B AB'ye verebilir mi? Evet. Normalde şöyle bir tablo yapıyoruz. Ama bu da çok sağlıklı değil. Normalde sağlıklı olan herkesin kendi kan grubundan alması ve vermesidir. Bir de bu antijenle antikorun nerede olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Antijenler nerede oluyorlarmış? Antijenler al yuvarın zarında bulunuyorlar. Bak bunlar çıkıyor. Çıkmış ÖSYM soruları da var. Antikorlar ise nerede oluyormuş? Kan plazma kısmında oluyorlar. Kan plazmasındadırlar. Bak yerleri önemli. Mesela al yuvarın gidip sitoplazmasında da demiyorsun. Al yuvarın sitoplazmasında dersen de yanlış oluyor. Al yuvarların zarında diyeceksin. Diğeri de kanın plazmasında diyeceksin antikorlar. Ve antijenle antikor bir araya gelmemesi lazım diyeceksin. Zaten antikoru duymuşsunuzdur. Antikor normalde ne için oluşturulur? Antikor kelimesini duydunuz mu daha önce? Yok mu duyan?
Evet.
Biliyorum ilacı vardı da ne işe yaradığını bilmiyorum.
İşte antikorlar normalde sen eğer şey yaparsan, mikrop kaparsan hemencecik vücudunda antikor üretiliyor ve mikroplarla savaşıyor. Yani normalde bakın arkadaşlar, antikor mikroplarla savaşır ama antijenleri de mikrop zanneder antikorlar. Yani sen A kan grubusun, gittin B aldın. Ne oluyor? Şuradan şuraya alırsan onu mikrop zannediyor işte. Ve onlarla antikor ürettiği zaman da çökelme meydana getiriyor.